Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün Kerem Komiser'e ev yaptıracağız fakirle beraber. Ama nereye yaptırsak ona karar veremedik. Kerem Komiser, senin evini nereye yaptıralım?
Ya zengin, şehrin içinde bir yerlerde olsun. Sonuçta ben polisim. Polis merkezinin yakınlarında olsun ki bir olay çıkarsa hemen polis merkezine gidebileyim.
Evet, doğru söylüyorsun aslında. Arkadaşlar bakın, polis merkezi şurası. Şu taştan bina. Şimdi buranın yakınlarında boş bir alan yok ki. Biz nereye yaptırabiliriz Kerem Komiser'in evini, onu tartışıyoruz. Kerem Komiser bak, bu alanda olabilir. Burada büyük bir alan var. Hem polis merkezine de yakın.
İşte tamam, burası olur. Biz neden burayı ilk başta düşünmedik ki?
Bence de Kerem Komiser. Burası mantıklı. Evet arkadaşlar, burası boş bir alan. Kerem Komiser'in evini buraya yapabiliriz. Polis merkezi de zaten hemen burada. Tamam Kerem Komiser, o zaman evini buraya yapmaya başlıyoruz.
Acaba daha güzel bir yer bulabilir miyiz?
Yok yok, bundan daha güzel bir yer bulamayız bence Kerem Komiser. Burası mis gibi. Arkadaşlar sizce bu alan nasıl? Kerem Komiser'in evi için bence çok ideal. Değil mi fakir?
Evet abi, kesinlikle evi buraya yapmamız lazım.
Tamamdır arkadaşlar. Biz şimdi hemen Kerem Komiser'in evini yapmaya başlıyoruz. Üçümüz birden başlayacağız işe. Kerem Komiser'in evini en kısa sürede bitireceğiz. Sizler de biz evi yaparken arkadaşlar kanalımıza abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar lütfen bir beğeniyi çok görmeyin. Abone olursanız da bu tarz videoları hiç kaçırmazsınız. Haydi bakalım, biz hemen hızlıca Kerem Komiser'in evini yapmaya başlayalım. Şimdi Kerem Komiser evini buraya yapacağız. Evet ama aklında bir ev fikri var mı?
Aslında zengin, siz karışmayın, ben kendi evimi kendim yapayım, ne dersiniz?
Tamam Kerem Komiser, biz yardım için demiştik yani. Ama eğer ki kendin yapmak istiyorsan biz karışmayız. Ama bu akşama yetiştirebilir misin?
Merak etme zengin, yetiştiririm. Hasan Usta'dan öğrendim bir şeyler.
Tamam Kerem Komiser o zaman. Arkadaşlar biz Kerem Komiser'in evine karışmayacağız fakirle beraber.
Abiler, ablalar, kardeşler, lütfen videomu beğenir misiniz? Çok emek verdim de. İyi seyirler.
Ama sonra evinde bir çay yaparsın artık. Değil mi?
Çay da yaparım, kahve de, merak etmeyin siz. Haydi bakalım, ben hemen başlıyorum.
Tamam Kerem Komiser. Biz de o sırada sen evi yaparken o zaman şehirde turlayalım. Suç işleyen falan varsa senin görevini yaparız.
Tamam olur, süper olur. Ben evi yapana kadar siz de şehirde turlayın.
Tamamdır Kerem Komiser. Fakir hadi gel kardeşim, Kerem Komiser evi yapmaya başlıyor. Biz de o sırada şehirde turlayalım.
Tamamdır abi, çok güzel olur.
Evet arkadaşlar, şimdi Kerem Komiser sonuçta bugün polislik yapamayacak, işini yapamayacak, yarım kalmasın işe. Biz de böyle şehirde turlayalım Kerem Komiser yerine. Bildiğiniz gibi Kerem Komiser her gün böyle şehirde turluyor, işini yapıyor.
Şimdi buraya kendime bir ev yapacağım da kendim yapmak istiyorum. Bana yardım eder misin? Sence hangi blokları kullanayım? Ee, Kerem Komiser, şimdi buraya hangi blokları kullanarak yaparsın? Aslında bakarsan tuğla kullanabilirsin. Evet, tuğla güzel olur. Sonra sonra başka ne kullansan? Yeşil bloklar kullanabilirsin. Böyle doğalmış gibi gözükür evin. Çok doğal durur. Ne dersin yeşil bloklara? Olur Hasan Usta, tamam. Blok tavsiyelerin için teşekkür ederim.
Hoppala ve de cuppala. Evet arkadaşlar, evim hazır. Hasan Usta nasıl oldu? Vallahi Kerem komiser, senden böyle bir ev beklemiyordum doğrusu. Tuğla kullandın, yeşil blokları da kullandın, harika oldu. Teşekkür ederim Hasan Usta. Arkadaşlar şöyle evi dışarıdan da göstereyim size. Zengin ve fakir de gelir az sonra zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evim dışarıdan böyle gözüküyor. Bir de şöyle arka tarafını göstereyim arkadaşlar. Fakirle komşu olduk. Bayağı güzel olacak.